Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Emin. Bugün sizlerle beraber Hardcore Minecraft'ta yeni bir seriye başlıyoruz.
Ben Emir Ali.
Yanımda da Emir Ali var. Hoş geldin Emir Ali.
Hoş bulduk arkadaşlar. Hoş buldun abi.
Emir Ali de benim kardeşim arkadaşlar kendisi. Ee, tanımıyorsunuzdur belki diye söyleyeyim dedim. Ee, açıkçası bunu ikinci kere, hatta üçüncü kere deniyoruz. Bu da olmazsa artık daha da denemeyiz diye düşünüyorum. Bu keçiler çabuk ölüyor mu Emir Ali? Yumrukla öldürür müyüz?
Hmm, yani biraz uzun sürer.
Deneyelim.
Neden öldürüyoruz?
Et versin.
Vermiyor ki.
Vermiyor mu?
Hı hı.
Hadi gel o zaman gidelim.
<clears throat> Şu yeşilliğe gidelim. Abi arkamızda çok güzel bir maden var ha.
Boş ver madeni şimdi. Buralardan uzaklaşalım.
Dağ, dağ var mı ki yanımızda başka?
Ya buradan uzaklaşalım Emir Ali. Burada ne yemek buluruz ne bir şey buluruz. Aha at, at var.
Ağaç falan hiçbir şey yok. Hiç, alttan bir şey çıkmıyor. Yine öldürmene gerek yok boşuna. Şu dağın orası güzelmiş ha.
Oğlum her yerde keçi var lan.
Aa ağaç. Hmm. Aa koyun. Bekle. Koyun öldüren. Sen neredesin?
Aşağı doğru indim ağacın oraya.
Ben bekle beni.
Emir Ali burada çok tuhaf bir ses çıkıyor.
Hemen geliyorum.
Böyle şey baloncuk sesi gibi bir şey çıkıyor.
Geliyorum geliyorum. Bakacağım. <clears throat> Baloncuk sesi şey aklıma gelmiyor valla. Ses gelmiyor şu an.
Gelmiyor mu?
Hı hı, şu an gelmiyor.
Hala geliyor bende. Bak tam buradan geliyor. Ha lav var lav.
Kazmana gerek yok. Boşuna kazma.
Bak lav. Gitme!
Tamam düşmedi. Düşmedi. Sorun olmaz.
Korkutma beni. Dur bekle, bakacağım oraya. Belki...
Neden?
Lan oğlum elmas buluruz belki, dur.
Hadi go. Evet arkadaşlar, hızlı bir giriş oldu. Umarım güzel bir yer buluruz.
İnşallah inşallah.
Zombi sesi geliyor oğlum, bu ne ya?
Ama yanımızda maden olduğu için abi mi?
Hı?
Ya sen neden Aa dur.
Ne oldu? Hadi Emir Ali, benim açlığım geliyor.
Ana ses. Hı?
Açlık.
Allah benim de geliyor. Aa benim iki tane koyun etim var.
Neydi?
Koyun.
İyi. Bu tepemizden lan öyle.
Aa koyun. Oo, burası çok güzelmiş ha. Buraya ev yapabiliriz.
Aa, koyun var, gel.
Bir tane daha var mı?
Güzel, iki et daha çıktı.
Aa buraya yapabiliriz ha.
Ama hiç ağaç yok Emir Ali. Ağaçsızlıktan çıldırırız. Ben bir ç- çankları arttırayım.
Doğru.
Görüş mesafesi full.
Abi yemek ye yemek. Bunları pişirecek miyiz?
Pişireceğiz tabii.
İnşallah canımız gidene kadar pişiririz.
Pişir pişiririz.
Pişirmesek bile her türlü zaten yiyeceğiz.
Emir Ali ne? Oo, karşıya bak. Domuzlara bak.
Woo!
Dur.
Woo!
Dur şurada bir balta yapalım.
Abi artık ben koşamıyorum.
Tam dur.
Birazdan yemek yiyeceğim. Tavuğun etini yiyeyim.
Tavuk da var. Oo, bu.
Oo, dolu dolu bura. Tavuklar. Tavuk tavuk. Tavuk öl artık ya. Açım açım. Tavuk eti yiyeceğim vallahi, hiç pişirmeye bekleyemem. Ya bak.
Oğlum niye direkt yiyorsun? Pişiririz.
Hemen pişir o zaman. Ben koşamıyorum artık.
Tamam, sakin ol.
Ya bu tavuk da bir gidemedi ya. Ölsene oğlum. Kaçıncı vuruşum? Allah Allah.
Güzel. Emir Ali var ya, ağaç sıkıntısı çok yaşayacağız gibi hissediyorum.
Ben de.
Bu haritada hiç ağaç yok. Ya olduğumuz yerlerde hiç yok.
Biz akşam olana kadar bir yatak yapsak çok iyi olur.
Yatak yaparız. Burada koyun çok var.
Abi, bende de bir tane yün var. Bebek. Bebek oyun be. Bebek oyun.
Kazmam kırı. Allah. Akşam olmaya başlıyor. Sende ne kadar var?
Dur şu tepedeki ağacı kıralım. Ağaçlar çok değerli şu an.
Evet. Çünkü hiç ağacımız yok.
Aa Emir Ali zümrüt.
Ha?
Ha bak.
Aa. Nerede?
Tam karşımda.
Aa bak burada da var.
Lan o işte.
Ha oydu.
<laughs>
Abi elmas kazmamız olsa bir demirim. Lan. İstesek çıkmaz var ya.
Hadi hadi gel. Ne yapalım biliyor musun?
Çabuk yatak yapalım.
Yatak yapayım direkt. Yatalım. Sonra kalkınca buraya ev yapalım. Gel şuraya koyacağım yatağı.
Tamam. Al şunu da.
Crafting table aşağıda kaldı.
Sen gidip alabilir misin?
Benim de açım yok. Gel gel aşağıda kalalım.
Benim de.
Gel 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 gel. Çabuk çık koş.
Koşamıyorum ki.
Ben de koşamıyorum.
Yürüyoruz. Ama birazdan canavarlar dolaşır burada. Çok dikkat edelim. Creeper Creeper gelirse nane yedik. Koşamıyoruz.
Ne yapacaktım ben?
<clears throat> Yatak. Bed. Ben yanlarınıza bakıyorum. Sen yapılsın.
Yatak nasıl yapılıyordu?
Ha? E, alta en altı üç odun.
Buldum buldum. Sende yün yok mu?
Attım sana bir tane.
Gelmedi bana yün.
Gelmedi mi? Sende ne kadar var?
İki tane yün var. Bir tane daha lazım.
E, bir tane olacak zaten. İkimiz uyuyamayız. Abi gel. Toprakları kazıp akşama sabaha kadar burada bekleyelim.
Ne yapalım biliyor musun? Sen serverden çık. Çık serverden.
Tamam.
Tamam. Sabah olacak, geri gir. Beyin bedava oğlum.
E sen ne yaptın?
Tamam gir şimdi servere. Bitti. Beyin bedava oğlum.
Yapacak bir şeyimiz yok başka, ne yapalım?
Hop fırını da yaptım.
Aha. Güzel.
Hemen şuradan iki dakika sana kömür yapayım. Tam etler işleri bende. Şu ileride ağaç var bir tane. Al baltamı. Benim. Attım sana. Çabuk bize odun kazı. Odunları getir bana.
Oturmaya çalışıyorum.
Hadi bakalım.
Abi şu an bizim kendi ağaç farmı yap ağaç yeri yapmamız gerekiyor.
Yaparız ya. Bir şey olmaz.
Aa, köy!
Sky.
Köy!
Ne?
Köy var.
Tam bağırma lan.
Çok iyi.
Öyle bağırıyorsun ki korkuyorum Emir.
<laughs> Ne yapalım?
Hani şey oynuyoruz ya biz abim hardcore. Bağırma ki anlayayım dediklerini.
Abi sen Yes, köy çıktı. İnşallah iki tane demirci vardır. İlk baştan demir set bulursak çok güzel olur ha. Özellikle hardcore'da çok işimize yarar.
Sen o ağaçları kas. Köyü araştırmaya beraber gideriz.
Kastım. Kastım. Biraz koyuyorum hala. on bir tane böyle. Anam ben rali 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 yo. Anam ben gari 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 yo.
Pişin yavrularım. Hocam Minecraft'ta domuz eti yemek günah mı?
Aa,
Emir Ali şu suyun orada ağaç var, onu da kır. Bir de ağacın yapraklarını kır ki şey çıksın. Ee, ağacın C D çıksın.
ha doğru. Tohumu işte.
Hmm.
T D'den zaten.
İngilizce C D denir. Biz İngilizce alışmışız oğlum. Bizim ço- biz biz çocukken Minecraft Türkçe değildi.
Ben.
Oh, etleri yiyorum vallahi. Kardeşime de götüreyim.
Allah. Aa vallahi hepsini kıramadım.
Kır kır. Blok koy çık tepesine. Al abi.
Geri kalanını da sen kır ya, ne olacak?
Lan kır çık. Boş konuşma. İş yapıyoruz burada. İş bölümü.
Oy. Güzel güzel.
Daha şimdiden mızıkçılık yapıyorsan yandık.
Gel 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 gel. Aa bende üç tane var ha.
Pişmemiş mi?
Ya hayır, üç tane şey var. Tohum. C D.
Hı, tamam.
Valla ben blok koymaya üşendim.
Dört tane de tavuk eti pişiriyorum.
Ne yeter. Bitemedim daha.
Güzel, canım da olsun. Pişin tavuklarım. Tavukçuklarım.
Aa bana biraz daha var.
Verim gel.
Aa elma buldum.
Gel.
Hı. Bir tane tavuk eti ver yeter bana.
Hı, attım.
Allah gelmedi.
Bir kere attığımı da tek atışta at, al be abim ya.
Ben köye gidiyorum.
Dur lan dur. At odunları bana.
Seed çıktı mı? Seedleri de at. Ben de dursun.
Baltayı.
Yo, baltan kalsın. Ben bastım kendime.
Tamam.
Şu son domuz eti de pişsin. Gidelim.
Ben gidiyorum yavaş yavaş.
Ben nerede olduğunu bilmiyorum Emir Ali.
Şuradaki tam gelirsin şurada. Ben sonra zaten köye gitmedim. Şuradaki ağaçtaki her bütün odunları tam alamadım. Almadım.
Al.
Şimdi alacağım zaten. Şuraları da seedlerini de koparacağım. Yapraklarını. Belki seed çıkar.
Oha oğlum, bir zümrüt daha gördüm.
Ha?
Bak.
Oha ya.
Oğlum benim gözlerim de neyi görüyor lan?
Abi istesek çıkmazmış ya.
Aa kömür. Şu kömürü alayım.
İstesek çıkmıyor ha.
Ha, köyde var mıdır yatak?
E, köylülerin yatağını kullanacağız.
Bura, bu mağaraya bir kere bakalım gel. Gel iki saniye.
Kömürler var burada. Kömür var arkada.
Gördüm. Bir şey yok burada ya.
Burada da kömür var. Orada da var. Oradan mı çıkıyor? Var, ben de gelmiş tamam.
Ya, köyün oraya geldik gel. Ha,
Kırsana. Allah. Şunu da kır.
hadi gel. Dikkat et, uçurum orası.
İnşallah. Abi yemek şeyimiz de bitti. Saman balyaları var. Ya dibime girdiniz.
Yat.
Şu an çok dolu burası.
Hmm.
Kalkın lan. Kalk ben yatacağım. Köylüler de bir abi. Gidin lan. Oo abi yirmi altı patatese bir tane zümrüt veriyor.
Oha.
yirmi iki havuca e, bir zümrüt alayım mı?
Yok be oğlum ya, ne gerek var? Biz havuç tarlası yaparız, şey yaparız.
on beş patlıcana. Abi
Hmm.
yirmi tane buğdaya bir zümrüt.
Ya gerek yok Emir şu an.
Yapma.
E yok tabii ki de, ne yapacaksın zümrütü?
Geçin denize hu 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 hu.
Aa, burada domuz çiftliği var.
Ha onları ben gördüm. Orada bir sürü çok güzel olacaktı be ya. Bir demirci olsaymış.
Domuzlar, sizi öldürmek zorundayım. Tam burada her şeyi sömürdük sanırım.
Ne var lan? Herhalde. Ama burada çok büyük bir maden var abi. Oyuk açmışlar buraya. Oyuk.
Vay mare. Pancar tohumu buldum lan.
Vay vay. Oha!
Hı.
Keçi dört blok, dört blok üstten zıpladı.
Zıplar oğlum, keçiyor çünkü.
Sonra.
Hadi Emir gidelim buralardan.
Dur her şeyi daha sömürmedik abi.
Lan ne oluyor?
Ne oldu?
Donuyorum. Benim karakter üşüdü. Niye öyle oldu?
Anlamadım. Böyle bir şey mi geldi ya Minecraft'ta?
Ne bileyim lan ben. Bir anda karakter dondu. Bak gel bak, tam şurada oldu. Takip et beni. Tam burada oldu.
Ha o şey batıyor orada. Ben çıkamam ha.
Çıkılmıyor oğlum.
Bunları abi çık. Çok durarsan abi onlar da şey oluyor. Ölüyorsun. Bir zaman sonra canın geliyor.
Aa! Emir!
Neredesin? Neredesin?
Oğlum kör müsün? Lan sola bak, sağa bak. Ya hakikaten körsün abim ya. Ha, çok erken gördün.
Ay gördüm. Ne?
Ölüyordum.
E çıkma dedik sana.
Oğlum kocaman ismim yazıyor, kör müsün? Gel buraya. Sinir oldum sana şu an.
Canım gitti.
Kaç canın gitti sanki?
Potato. Um, bir, iki, buçuk.
Ay, çok gitmiş. Ölüyordum ben neredeyse. Ölsem görürdüm seni ben. Bir daha nah oynardık.
Patates istiyor.
Yok. Patatoların hepsini de yeme.
Orada çok
Ben et veririm sana.
altı tane kaldı. Zaten adam e zaten o on on beş tane var.
Yeme oğlum, niye yiyorsun? Lan ekeceğiz ekeceğiz. Al sana domuz eti.
Ha, çekmeyeceğiz. Ben de abi al- bir site ka- e, tohum var. Avuç mavuç elma. Balkabağı ekebiliyor. Balkabağı hiçbir işe yaramıyor. Hemen rali rali rali. Rali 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 ya. Anime anime tali cugili meni meni mi hakkır bakkır hakkır bakkır hakkır.
Şşş.
Abi sen yatak aldın değil mi?
Sus. Hmm.
Hmm, oyuncuklar. Sizi bir güzel yiyeceğiz oğlum. Akşam sofrasında. Yaramaz oyuncuklar. Aa, burada bir sürü hayvan var.
Tam keselim.
Üstlerde dom üstlerde domuz falan vardı. Gitmediyse
Şu dağı yapalım evimize hadi.
to şey mi var?
Hı?
E, Odunumuz yok ki çok.
Var var. elli yedi tane kütüğüm var.
Ha, var mı? Sen ne ara o kadar yaptın?
Kastım oğlum. Ben boş durmuyorum.
Annem ani rali rali rali. Lan
Niye çıktın lan?
bağlantı koptu.
Gir geri.
En azından doğduğum yerde duruyor, geliyor, doğuyorum. Kaldığım yerde doğuyorum da. Tavukların ne kadar canı varmış ya. Koyundan daha daha sonra doğuyor, ölüyorlar. Daha zor doğ ölüyorlar.
Bu dağ mı yapalım, karşı dağ mı?
Peki tavuk?
Bence karşı dağ daha iyi gibi.
Hmm, aynen. Hem daha güzel duruyor ama e, kar sıkıntısı biraz var. Woo! Koyun cenneti. La bunlar o- oyun cenneti.
Aslında tüm nüfusu öldürmemek lazım. Dur Emir, daha kesme.
Neden?
E çünkü lazım. Çiftlik yapacağız.
Aa doğru.
Çiftlik yapmamız için hayvan lazım. Hepsini öldürürsek nasıl bunlar türeyecek? Artacak.
Tavuk. Sen neredesin? Abla. Abi, e, yok.
Kazman var mı? Hmm, üstün boş mu?
Üstüm boş.
Bunları al. Şu yatakları da al.
Tamam.
Abi şu biftekleri falan filan alır mısın? Koyun etlerini, bifteklerini.
Ne?
Koyun etlerini falan al. Ben yemekleri sana atıyorum. Ama aa doğru.
Oğlum üstüm full zaten. Ne bana bir şey atıyorsun ya?
Unuttum unuttum.
Kapı Emir Ali.
Tamam.
Hadi gel Emir.
Geldim abi.
Gel.
Sen nereye çıktın ya?
Karşı dağa geçiyorum.
Karşıda. Allah kara. Kar. Kar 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 kar.
Emirhan'cığım karşı dağa gelir misin? Orada ne yapıyorsun aşağı in.
Ha şurada. Ben de buraya yapacağız sandım ya.
Hmm. Oğlum orası karlık ya, burası çim.
Güzel olacak. Arı kovanı falan yapacak mıyız?
Arı kovanı ne ya?
Bak şurada bir tane arı kovanı var şu ağacın yanında. Arı kovanı yapmışlar.
Dur Emir Ali'cim, her şey sırayla abi.
Ama arıların kovanını kırma sakın. İçimizden geçerler.
Allah belanı vermesin, ölüyordum vallahi billahi.
Ne kadar kalbim vardı.
üç.
Oy az kalsın gibiymişsin. El Fatiha alıyormuş. Lan
Hı.
oğlum tavuk eti bana şeylik verdi.
Bağırma be, bağırma. Bir alt anlamıyorum bağırınca.
Aa, bana açlık verdi.
Ne?
Tavuk eti yedim bana açlık verdi.
Çiğ yediysen verir.
Ha.
Niye çiğ yiyorsun?
E senin bana verdiklerini yedim.
Ben çiğ vermedim ki sana. Ben domuz eti pişmiş verdim.
Ha, böyle olacağını bilmiyordum.
Domuz etlerini yesene oğlum.
Domuz eti. Tavuk eti vardı yiyecektim. Ama ben yedim çiğ tavuk eti.
Zehirler oğlum.
Zehirlememiştik baş. Bak abi.
Ha, nereye yapalım? Buraya yapalım mı?
Bak, bakıyorum. Hmm, hmm, hmm.
Bence burası da güzel değil ya.
Bence de.
Yukarılara yapalım. Gel.
Para saplanma.
Gel gel gel. Geri kalıyorsun. Bak sonra bulamıyorum beni. Burası çok iyi ya. Buraya yapacağım.
Bu taraftan gitti.
Ya işte Emir Ali bir şeyin sözünü dinle be abim ya. Evet, odun kömürlerim.
Birazdan akşam oluyor.
Ya
Find me in the corner of the room, not ready to resume. 'Cause I can't take it. Don't wanna be alone, but I'm not in the zone. I'm looking for somebody. I'm looking for somebody. I'm looking for somebody.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Stok yapsak.
Stok yaparız. Sıkıntı yok.
Şimdi yapalım ama.
İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.
Dur dur ben de gelmek istiyorum kapanışa.
<laughs> Hadi gel.
Dın dın. Dın dın. Dın dın. Dın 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 dın. Arkadaşlar. Öbür bölümde görüşürüz inşallah ölmezsek.
Sus lan. Şoma ağzına.
Geliyorum. Evde çok güzel gidiyor. Ha.
Evet arkadaşlar, Emir Ali'de gözüktüğüne göre abone olup like atmayı unutmayın.
Dur.
Bir sonraki videoda
Dur dur durun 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 arkadaşlar durun durun. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.